Yeni bölümden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P C X'i bakıma götüreceğiz. Hadi bakalım videonun ilerleyen bölümlerinde bakım nasıl yapılırmış görelim.
Anlaşıldığı üzere hava filtresi temiz mi diyorsun İrfan Usta?
Biraz kirli ya. O da normaldir.
Biraz kirli canım. Onu havayla temizleriz.
Havayla temizleriz. Bu e, en son on bin beş yüz bakımında yağ değiştirdiğimizde değiştirilen hava filtresi. Varyatör temizliği, buji, hidrolik, ön fren hidrolik yağ mıydı?
Hidrolik yağ var biraz eksik galiba, bakarız.
Evet, eksilmiş o ya.
O da hiç konmamış herhalde.
Honda bayağı şey yaptı ya, saldı galiba kendini ya. Hiç doğru düzgün bakmıyorlar motorlara.
Balatayı sonuna kadar, fren balatası sonuna kadar açıldık dendi. Bu paylı mı oluyor? Nasıl oluyor?
Ha?
Bu paylı mı oluyor?
İşte sıka sıka bir şey kalmamış oğlum artık, bittikçe şey yapıyor, gerdiriyorlar.
Yani aslında germe payı var galiba onun ya.
Allah ötüyor kardeşim ya.
Ötüyor mu?
Ötüyor.
Balata sertleşmiş o zaman.
Ve tutuş mesafesi
İnşallah balata kalmıştır. <laughs>
bakacağız sökünce de işte şey, tutuş mesafesi de motorun çoğaldı yani, hani kısa mesafede tutuş şey oldu.
Biz bunu.
Tırıltı ses geliyor. Onu da şeyler değişikmiş. Gol yapma dediler. Bir şeyler değişik dedi. Spor gol yaptı konacakmış.
Kaç kilometre oldu?
üç bin kilometre. Daha yeni aldım ben. üç bin kilometre de amortisör vuruyor. Tak tak amortisör vuruyor. Sevmedim.
Niye sürüyoruz? İyi yani. Güzel yani. Sürmesi rahat. Hatta arka tekerler falan geniş sipariş ettim ben. Biraz daha büyük yirmi söyleyeyim dedim.
O yüz elli mi?
Yok, yüz elli.
yüz elli sizin.
Bu yüz yirmi beş mi? Ha, bunlar ses yok değil mi?
Valla ben ses şikayetim yok işte, e, varyatör temizliği yapalım diyor. seksen doksan üzerine çıktığım zaman ben çek çık tek kişi fark etmiyor. Hanımla gidiyorum, hanımla gidiyorum. Alttan motor zırıltısı arttı.
Değil mi? Titriyor.
O arttı. Yoktu ama bakımdan sonra olmuyordu yani. Ben dört binde aldım. Şu an on iki on üç binde. Son bin kilometrede o olmaya başladı. Bu zamana kadar hiç olmadı. Ses gelmiyordu. seksen ile yüz beş arası yaptığım zaman e, titreşim artıyor, rahatsız ediyor.
İstanbul'da bir P C X kulüp diye bir yer var. Oraya üye oldum ben.
P C X Türk mü?
He. Türk kulüp mü ne öyle bir şey değil mi?
P C X Türk.
He he.
Ben de varım orada.
Var mısın? Ben yazdım oraya. Millet beni var ya neredeyse dövecek ya. Dedim kardeşim almayın sakın dedim. P C X dedim böyle böyle tırıntı yapıyor dedim. Hemen birisi atlamış oradan. Honda servisi çalışıyorum ben kardeşim dedi. Böyle bir set vardı. O seti alırsan dedi ses kesilir dedi.
Kronik şeyi. Herkesin cevabı kronik yani.
Tamam. Gidiyor mu Ahmet? Tamam Ahmet ben görüşürüz. On beş dakika. Ha öyle mi? Çok mu? Hadi gelsin ya. Ya. Sen ben okula git. Bu ne lan? Ben severim geçiyorum ya.
Lan bizim Suzuki'ye zor diyorduk. Halbuki bir vida tutuyormuş onu. Bu daha şeymiş ya, karmaşık.
Aynen.
Geç kalacağım.
Şeyler zor bunun ya. Bu
Abi vidaların olduğu yere o kadar saçma salak yerlere koymuşlar ki.
kapakları drenajdan çekmeye çalışıyor.
Şimdi onu söyleyeceğim de komple değiştireceğim volya şeyini ya.
O dediğin olayı değiştirmen lazım.
Yalnız komple şeyi değiştirmen lazım ya, varyatörü değiştirmen lazım.
Evet. He, komple değiştireceğim işte.
O da bin iki yüz bin üç yüzü bulur herhalde.
Olsun ya.
Ya amacın hemen satmak değilse motoru değiştirmen mantıklı da.
Ya hayır, satmayacağım zaten. Hayır ben motor çok güzel, tamam rahat.
Heh.
X-Max'tan çok çok rahat ama
Sen onu kafaya taktığın için o sorun çözülsün istiyorsun.
he.
Valla ben de öyle bir şikayet.
yüz yirmi geliyor motor dur gitmiyor. Tırr kesici.
Kesici var zaten. Kesiciyi mi kaldırmak istiyor?
Ya işte o volet volet değişti zaten, hepsi değişsin.
Bag-, bagaları mı değiştirecek hacı arkadaş?
Hı?
Bag-, bagaları değiştirecek değil mi?
Ya zaten şey set haline geliyor ya. Birazcık da artıyor sürati.
Ee,
Hepsi değişecek. Güzel ya.
iyi ama o
Şey var, Yoshimura'nın seti falan var.
kimin?
Yoshimura'nın komple silindir setleri ıvır zıvır var.
He he işte. He.
Ama motor da elden geçiyor işte.
Yok yok ben sadece şeyde işte. O arkadaşlar iyi yardımcı oldu ya. Ee, bayağı şey yaptılar yani. Hatta satayım falan dedim ben.
Kaldırmışlar benim ilanı oradan. Burada satılık bir şey yok diye.
P C X Türk mü?
Hmm.
Yan satılık pazar amaçlı koymuyor onlar ya.
Evet.
Şimdi şey karar aldılar. Logo amblem olmayanlarını da paylaşmıyorlar. Geçen ben şikayet ettim.
E ne saçma şeymiş o ya.
Grup logosu olmayanların fotoğrafı, ben şeye gittim ya, Milli Park'a gittim ya.
E.
Orada güzel birkaç yerde poz yıkamıştım zaten, motoru temiz çektim koydum, koymadılar. İki gün sonra kızım biri koymuş. Hatun. Selam arkadaşlar, aranıza yeni katıldım. beş tane fotoğraf var, motorun hiçbirinin amblem yok. elli beş tane yorum yorum atmışlar böyle. Altına ben de yazdım. Hani dedim bu motorun dedim sticker'ı nerede dedim. P C Türk amblemi var ya.
Ben şeyle tartıştım orada. Böyle arkadaş gibi böyle bizim gibi böyle iri yapılı sakallı birisi var.
A- Adem Kaya yönetici.
Adem Kayı değildi.
İyi ya, öyle çok yanma şey
Berkay'dı.
O da yönetici.
yapmamış ya.
He. Ya ben bir şey paylaşıyorum. Benim paylaştığımı yayınlamıyor.
Ben de yazdım. Niye yayın? Özelden, özelden yazdım yöneticilerin ikisini.
Yazdım ben de özelden. Kardeşim niye yayınlamıyorsun diyor.
Ama şöyle bir şey var hocam. E, faydalı bilgiler var yani. Gerçekten iyi yapmışlar.
Evet var var.
Faydalı, ben faydalı bilgiler aldım oradan yani.
Antalya'da birisi var. O boş halinde motoru çalıştırıyor. yüz otuz yüz otuz beş kadar geliyor. Yazdık işte özelden. Buraya kadar gelmemiz lazım yaptırmamız için bilmem ne cart diyor. O, tabii Antalya kim gidecek?
Yapıyorlar.
Balta var mı arka? Balta.
Yapıyorlar.
Ne baltası? V S.
Şimdi arka tekerini değiştirdim. Biraz kalınlık var Kalınlar varmış.
Mahmut abi sorsak olurdu ya.
Kendi orijinal lastiklerim var şu an.
He.
Inceler mi? Valla ben on iki bin orijinal lastikleri çıkarttım. Aynısını yine orijinallerini aldım. Yine orijinaline takacağım. Memnunum yani. Kaydırması maydırması olmuyor. Tavsiye etmiyorlar ya. Michelin tavsiye ediyorlar.
Evet işte. İşte benim kadar arka teker biraz da kalın olsun.
İyi tasta öyle çok şey yanık yok ya. Şey.
Ahmet abi gelir belki de o varsa gelse daha iyi olur ya. Ya ben geliyorum.
Şimdi bir tanesi bir paylaşmış gördüm mü bilmiyorum. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Lamba yanmıyor. Sadece engine yanıyor.
Eski kasap.
Yok ya yeni.
Şu an yenisi yeni yeni paylaşımlar.
Yok yok yeni yeni. Çok olmuş. Çok güzel yapmış çocuk.
Çok oynayanlar var ya.
Ben
Uğraşsan oynayanlar çok. Biraz daha orijinal kalsın. Onu görmedim abi. Güzel olmuş.
çok güzel olmuş.
Ayrıyetten led mi döşemiş? Ne oldu?
Bak. Hayır. Kendi orijinal ledi. Kendi orijinal lambayı iptal etmiş. Lambaya başka bir düğme yapmış. Düğmeye bassan lamba çalışıyor.
Benim girdiğimde iki bin üye üç bin beş yüz olmuş.
Ya şey bana saçma geldi ya, yok logosu olacak.
Onu çıkardılar.
İşte geçen şey geldi bizim İstanbul'dan arkadaş da Sevgi diye. Onlar da şey yapmışlar, yok tişörtü giyeceksin bizim, öyle kabul ediyoruz gezileri bilmem ne.
E tamam gönder arkadaş o zaman.
Hayır tamam da göndermişler de.
Ben dedim onu gön...
Yani saçma yani. Hafif takarsan seri kalkar ama hızlı düşer.
Aynen.
Ağır takarsan ağır kalkar ama son sürati artar. Ağır taktığın zaman yakıtın da düşüyor yalnız.
Kesiciyi mi iptal ediyor?
Hayır.
Aynen öyle.
Kesici iptal ediyor işte abi.
İşte kesici iptal ediyor.
Sürat artıyor.
Hayır, kesici iptal etme değil. Kavrama noktaları değiştiği için.
Peki kesici nasıl iptal edeceğiz?
Kesici direkt içinde onun zaten ya.
Değil mi? Onun bana dedi servis.
Ben sana ondan dedim ya, müdahale ediliyor motora komple diye.
yüz on mu yüz on beş mi? Şu an.
Bu mu?
yüz on değil mi?
yüz on beş.
yüz on beş mi görüyor? yüz elli yüz on görüyor ya.
Vallahi yüz on beş daha işte burada motor minimum yüz on beş.
Ya ben yüz ellilik arkadaşım bindim. yüz onda kesildi. Bu yüz beşte kesiliyor benim.
Bir bazılarım varmış yüz onlu kesiliyormuş. Benim yüz on beşe kadar geliyor. Onu tık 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 ediyor.
Aynen. Ama şey o belki açılma, açılmayla alakalı bir şeydir o.
Gittim hemen servise. İlk üçüncü gün gittim kardeşim. Bak dedim bu mu?
Bende şey vardı. iki bin on üç yılında mı aldıydım ben P C X'i?
iki bin on iki.
iki bin on ikide değil mi ya? O kadar olduydu değil mi ya?
Eski sayılır.
İşte iki bin on ikide aldıydım ben. yüz yirmi beşti o zaman. yüz elli falanlar yoktu. O yüz on beş yüz on altıyı görüyordu benim.
Bu sonra düşürmüşler demek ki.
Yani. Ama bence iyi.
Yani insanın ne giyip ne giymeyeceğine sen ne karışıyorsun ya?
He. Allah.
Ya bir de şey yok bunlarda çok fazla öyle tamamen P tamamen P C X olacak diye bir şartları yok.
Ben sırf reklam yapmak için.
Başka motorlar da var.
Oo, biraz çizilmiş galiba değil mi?
Niye logo şartı koyuyor?
Biraz aşınmış.
Ben de gönder dedim de şehir dışı kargo
Oynanıyor mu?
Ama erken aşınmamış mı ya?
yok falan dediler. Malzeme istedim işte. Pufla şey istedim.
Ee, burası da öyle biraz. Çok az bir şey ya.
Lastik şeridi istedim, elli lira eksik.
Oğlum sen bunu biraz yavaş kalkış mı yapıp duruyordun lan?
Sert mi kalkalım diyorsun?
Ya sert kalkacaksın abi zaten.
Abi bakımdan sonra titreşim geçiyor benim motorda ya.
Ya zaten o geçer de iki bin üç binden sonra başlar.
O neden titreşim neden yapıyor biliyor musun? Şu balatalarla yapıyor.
Sen diyorsun ya işte komple bu set komple değişiyor işte.
Ya kro kronik
Yok benim şu gramları varmış onların da.
bagalar işte ya.
Baga.
Yüzüklerin.
Şunları hafif takıyorlar.
Art, arttır, arttırıyor mu azaltıyor mu?
Ee,
Azaltıyor.
Şimdi hafif takarsan
ama bence iyi olmamış. Yani çok iyi motor, güzel.
ama şöyle söyleyeyim yani o hızla o tekerlekler güven vermiyor yalnız.
Aynen o da var yani.
İnce, çok ince lastikler.
Şimdi bu, bu kafes yüz onla giderken diyorsun ya sen bana ilk aldığımda da bir kamyon mamyon sollama dedin. Hakikaten e, gel senin kilo hani benim kilo tamam farklı da ben artçıyım.
Hmm, sallıyor değil mi?
Baga işine o
Amortisörde ne sorun var ya?
Vuruyor.
Nasıl vuruyor ya?
Vallahi vuruyor.
Kaç kilosun sen?
yüz yirmi.
Kiloyla alakası yok onun ya.
O amortisörde senin ayrı bir sıkıntı vardır o zaman.
Tek kişi.
Vallahi vuruyor.
Ben ben biniyorum yüz altmış kilo.
Tak diye vuruyor böyle.
Yükleme ayarı yok değil mi sizin bu şeylerde?
Yok.
Onlar da ayarı yok.
Yok. Sen bence baktır onu, o keçesinden meçesinden patlaksa.
Burada Honda servisi var da o tamirci başka yerden geliyor. Hoşum bitmedi.
Sen ilk bakım yaptın mı? iki bin mi yaptın? Herkes memnun. Motordan memnun olmayan yok ama dediğin gibi senin o özellikler kötü tabii, eksi yönleri.
Ya motor çok güzel. Ben mesela benim arkadaşım var benim kadar. Ee, bilmiyorum buralı mısınız? Şu Gayran diye bir köy var böyle Pamukören'in üstünde. Vallahi cayır cayır çıkıyor. Hiçbir sıkıntı yok.
P C X, P C X.
Ha, ama işte bir tırıltı olması beni bitirdi.
Viraj motoru, düz yol motoru.
Ahmet'in altında var değil mi bir tane? Ayıcı mu? Ne o? Ne o ya?
Kaymak kaymak yok. Senin bu arkadaşın istemiştin herhalde değil mi?
Acı. Çok kaba ya.
Hacı senden sana zahmet. Şeyi de değiştirebilir misin yani, şanzıman yağını da değiştiriversek hazır burayı açmışken.
Tamam olur.
O basit işlem zaten. Gerçi seninki dışarıda mıymış lan?
Nerede abi?
İşte. Bu değil mi?
Ne abi? Aynen.
Ha şeyde benim Burgman'da içeride illa varyatörü sökmen gerekiyordu.
Şanzıman yağı niye orada dışarıda ki ya?
E daha iyi işte.
Bunun, çoğu bunların dışarıda zaten. Mego'ların falan hepsi, T V's'lerin hepsi dışarıda.
Lan Suzuki'nin bize kılçıklığı mı varmış da öyle yapmış ya.
İçeride derken sen motor bölümünde mi?
Onlar farklı.
Ha, varyatörün olduğu yerde içeride benimkisi.
Aynen, kimin içeride oluyor.
O önemli.
Tırrrr demir sesi gibi içi sanki bilye.
Sen şey yap, sat benim gibi bir tane burgman al. Hiç uğraşma.
Ne aldın onu?
Burgman var abi.
Burgman var bende.
He.
Tam senlik o motor abi. X-Max, X-Max hikaye yani.
Ya onlar çok kalın ya, kaba yani. Çok böyle şey.
Çok güzel motor ama.
Ama güzel.
Aa, ama işte bagaj var, konfor var, koltuk çok geniş.
Evet. Şimdi bunu verebilirsem üstüne şurada yıkamacı Fatih var. Onda var bir tane. Ee, Momo diye. on dört on beş milyar istiyor.
Yalnız şunu söyleyeyim. P C X'ten sonra ona geçersen o seni daha rahatsız eder. Çok sert.
Yorar mı? Ee,
X-Max'in ya işte ben X-Max'i aldım, üç gün sonra arkadaşa verdim yani, öyle söyleyeyim.
bu?
Arkadaş da belki biliyordur. Gelip gidiyor da amorti süspansiyon inanılmaz sert.
Evet.
X-Max'ler değil mi?
Abi yorum zaten öyle.
Hmm.
Sen biliyorsun, yorum yapıyorsun.
Yani şöyle söyleyeyim, biz Bozdoğan'a gidip geldim, hani böbrek taşım olsa böbrek taşı dökerdim.
Herkesin yorumu öyle.
Yani öyle söyleyeyim.
Yok ya. Düz yol motoru abi, viraj motoru.
O önemli acı. Ey yavrum ey, çıkan toza bak ya.
Seninkinden fazla toz çıkmadı ya.
Abi.
Benimkine bir bastılar da burayı sanki sis bombası atmışsın gibi.
Allah Allah. Sen kendin dükkanını temizlemiştin. Kendin temizledin mi?
Yok, varyatörün kendisi ya benim. İşte şu debriyajı var ya.
Varyatör dediğin arka, arka çekiş mi abi? Şu mu?
Hı hı.
Kayışın arka bölümü değil mi?
Adam ne koltuk yapmış ya. Tabii böyle.
Çok rahat.
Onun altını sen görsen bagajı.
Çok mu?
Ya şöyle söyleyeyim, şu anda üç üç tane beş litrelik şey var.
Üç tane yeşil damacana var.
Su bidonu var.
E, içine iki tane daha sığar.
Yok ya.
Hı.
İki tane kask, mont çok rahat sığar. X-Max'ten büyüktür bunun bagajı.
Tabii canım. Şu anda şey yani rakipsiz bagaj olarak. Mesela bunun altı yüz elliliğini alıcı, altı yüz elliliğinde bile yok bu bagaj.
Çok büyük yapmışlar ya. Ya arkayı hatta aşırı yapmışlar. Çok güzel.
Benim yok, benim hiçbir şey yok.
Bunun açı senin mi? Benim abi.
İki şeker koyacağım abi.
Direkt altına alır motoru diyor adamı diyor. Şimdi ben iki gün önce Antalya sıfır yediye de üye oldum. Onlarda karma yandık. Moto sıfır yedi o. Kurucusu P C X yüz elliye var. Onlara üye oldum. Onlar da ama onlarda şey var mesela bak. Satılık ilan yapabiliyorsun. Koyabiliyorsun. Ben bunu ben hemen İzmir Çiğli'den getirdim abi. Letgo'dan bulmuşum. O çocuk da İzmir Motor Kulübü'ne üyeydi.
Kaç para verdin?
Ben yedi iki yüz elliye aldım geçen sene. dört binde aldım.
Ya duruş tarzı mükemmel ya. Ben çok seviyorum motoru ama e, yapacak oldum mesela iyi neydi ya? Ali Bey mi? Neydi? Bir şey var. AliExpress.
Seni de koyalım mı YouTube'a ya?
AliExpress'ten. Evet, yurt dışından.
Yani orada elcikleri var. Ayak koyma yerleri çok güzel yapmışlar adamlar.
Tavsiye ederim. Senin alacağın motor o, ben sana söyleyeyim.
Scooter istiyorsan bence de o.
Şu Ahmet gelsin bakalım bir çözelim şu sıkıntıyı da.
dört yüz beş lira dediğin neydi Ahmet Usta'nın? Biraz önce sana dört yüz beş.
İşte o
Abi bagalar o kadar tutmaz. Bagalar yüz yirmi yüz otuz derece civarında şey.
Aga değil. Doktor Ruf mu? Rolf mu? Nedir o ya?
Kuley.
Kul he he. Bir de Mitsubishi Mene nerede kaybetmişler orada.
Abi çakmağın var mı?
Ozan'ın işi yeri nerede?
Hı?
Ozan'ın işi yeri nerede?
Muzo işleri yok ya.
Evde.
O seyyar.
Takım taklalar evde yani.
Tabii canım. Arabaya var ya işte. Kartal aldı.
Ha, Kartal var. Geçen Honda da koydu o.
Ha?
Honda Civic koydu geçen.
Arkadaşlarım falandır ya.
Kartal'ı aldı biliyor musun? Birkaç ay önce Kartal fotoğrafını koydu ya, hayırlı olsun hayırlı olsun.
Tekerin sökümü öbür taraftan mı?
Aynen abi. Debriyaj kapağı yüzü o da zor çıktı.
Çok fazla adam var ya o kanatları kıran. Sökeceğiz edeceğiz derken. <laughs>
Aslında o civata sökmesem olacakmışmış.
Hangisini?
Şuraları söktüm ya.
Hmm. E senin gene iyi. Biz geçen neredeyse komple karenajları sökecektik. Namussuz hava filtresinin arkasına bir tane vida koymuş. Sırf o vida yüzünden komple motoru söküyorduk neredeyse ya.
O zor çıktı ya, şeyden zor çıktı. Ee, yüzüğü şey olmuş onun da. Küflenmiş.
İki gün önce İsa Bey'le gittik işte, millet biliyor artık. Şaşırdım.
Sen keşke o zaman kamera devrede olsaydı. Yatak düştü dedin ya. Devrede miydi?
Yok devrede de pili bitmiş.
Kontağı tam çevirmedim.
Şey ayaklık.
Kayışın durumu nasıl kardeşim?
Ne?
İyi ya, kayışta bir şey yok.
Kayış mı? Kayış iyi ya. Kayışta bir şey yok.
Bu mondiyellerdeki misal kayışlar ne kadar dayanıyor biliyor musun ben?
Mondellerim mi?
Hı hı.
Valla turkuazları var. üç ay sonra gidiyor.
Çünkü geçen vardı daha beş bin olmamış motor, bildiğin iplik iplik olmuş ya kayış.
Üç ay.
İçindeki teller hep çıkmış.
Fark var ya. yirmi bin diyorlar buna, doğru mu?
<clears throat> Vallahi hacı benimkini söktük biz. Biz inanamadık, bildiğin sıfır gibi çıktı.
Kaçta sökmüştün?
on binde.
Yani rahat altmış bini görür diyoruz biz.
Ha şey diyorsun, bunu diyorsun, Suzuki.
Kayışı. Ha, Suzuki diyorum ya.
Suzuki diyorsun. Ben
Bu rahat otuz bin, otuz beş bin görür ya. Bu da bayağı iyi.
yirmi, yirmi bin diyorlar P C X'tekiler ya.
Kullanmana bağlı ya. Ben ondan diyorum sana sert kalkış yapacaksın. Yavaş kalktığın zaman merkez işte merkez kaçta şey kaldığı için, maruz kaldığı için aşınma fazla oluyor.
Çok titriyor bu abi.
Şey gibi düşün. Hani vitesli motorlarda yarım debriyajla mesela on saniyede yarım debriyajla kalktığını düşün.
Değil mi motor? Plakayı kaça yaptırdın abi?
beş.
Bastırması kırk beş değil mi? Ruhsatı istedin mi?
Hepsi. Ben işletme üçüncü işletme.
kırk beşe elli lira.
Ben işletme bilmiyorum, para verdim yani.
Çok güzel duruyor ya.
Evet.
Hava filtresi ee, kompresör tuttuğumuzda yeterli olacak mı usta?
Olur abi. O kadar şey değil o zaten. O kadar şey değil ya.
Tamam.
Ya koysak iyi olur aslında. Aa, harbi gelip geçiyor ya. Belki sıkıntı yaratmaz. Benim motor önünü koy ya.
Dur dur la.
Alo.
Dayı motoru alacak mı acı?
Hı?
Baksana ona, araba çıkaracak herhalde.
Arkada şey var anlamı dikkat et.
O adam zaten tam kıllı ya.
Gelecek mi gelecek mi?
Bak bak, bir şeyler yapacak o bak.
O adam ölmedi mi daha?
Cins o adam ya. Kaçıyor hala.
Şuraya karşıya getir olmazsa.
Şuraya koyayım olmazsa ya. Şurası boş. Şurası.
Aynen abi oraya koyar. O şimdi laf eder. Cinstir biraz o. Zaten bu sokak kimse sevmiyor onu.
Bir yeltendi kaldırmaya da yemedi.